Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. İnternette birazdan okuyacağım bu haberle karşılaştım. Ateş Yalazan'ın Hürriyet gazetesinde yayınladığı bu haber, hayatımda duyduğum en ilginç, garip ve acı bir olay. Burada paylaşmak istedim sizlerle. Tarihin en garip trafik kazalarından biri 57 sene önce 11.08.1965'te yaşandı. Yolcu otobüsü 40 yolcusuyla birlikte saat 20'de Ankara'dan hareket etti. Otobüs sabaha karşı 03 sıralarında Hendek'e geldiğinde arıza nedeniyle yol kenarına park etmiş kamyona arkadan çarptı. Kazada otobüs çok küçük hasar aldı. Kimse yaralanmadı. Eğer yaşananlar bununla sınırlı kalsaydı sıradan hasarlı trafik kazası olarak geçecekti kayıtlara. Ama öyle olmadı. Otobüsün çarptığı kamyon asit nitrik yani kezzap yüklüydü. Düşündüğünüz gibi kezzap otobüse dökülmedi. Faciaya biraz daha süre vardı. Yolun kenarındaki şarampolde küçük bir su birikintisi bulunuyordu. Kezzap dolu dev damacanalar parçalanınca içindeki kimyasal şarampolden aşağı döküldü. Suyla karıştı. Asit nitrik suyla karışınca ortalığı duman kapladı. Bu duman otobüsün içine de doldu. Kaza anında uyumakta olan yolcular otobüsün yandığını düşünüp panikle çıkmak için kapılara hücum etti. Biraz izdiham olduysa da kimse yaralanmadı. Kazada bir miktar kezzap da yola dökülmüştü. Otobüsten inen yolcular bu kezzaba basınca ayakları yanmaya başladı. Gecenin zifiri karanlığında hemen kenardaki su birikintisini gördüler. Oysa o artık su değil bir kezzap çukuruydu. İşte korkunç olay da tam bu anda yaşandı. Yolcular ayaklarının acısını dindirmek için kendilerini su sandıkları kezzap dolu çukura attılar. Çukura atlayanlar saniyeler içinde eriyordu. Gecenin karanlığında kendisini kezzap çukuruna bırakan 23 kişi eriyerek hayatını kaybetti. Kamyon şoförü Mustafa Silik de kezzapla yandı. Ağır yaralandı. 6 saatlik yaşam mücadelesinden sonra hayatını kaybetti. Yanık kokusu Hendek'in 2 kilometre uzağından bile duyulabiliyordu. Cesetlerden geriye çok az şey kaldı. Kemikler bile erimişti. 18 kişiden kalan parçalar kazadan 10 metre ileride kazılan bir çukura konuldu. Bir imam çukurun başında cenaze namazını kıldı. Çukur toprakla kapatıldı.
Çukurdaki kezzaba temas edip hayatta kalan yaralıların da durumu parlak değildi. Kimisi gözünü kaybetti, kimisinin vücudunda çok ağır yaralar vardı. Adapazarı Devlet Hastanesi'nin koğuşları yanık kokusuyla, feryatlarla kaplıydı. Acı çok büyüktü. Üzerinden 57 yıl geçen bu kaza bugün neredeyse hiç hatırlanmıyor. Tarihin en korkunç ve garip kazalarından biriydi oysa. Bu acı olayı hatırlatmak, olası kaza ve durumlara karşı bilinçlenmek anlamında önemli gördüğüm için seslendirmek istedim. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'la kalın.